Şimdi haçın sembolik anlamı nedir? Bir defa dikkat edin. Dört yön gösteriyor. Enerjinin toplandığı yer ortası. O gül de Meryem ve İsa'nın kanı o. Yani çarmıha gerildi ya. Çarmıha gerilmiş olan İsa kanıyor tabii. Kan akıyor. Ve akan kan güle dönüşerek orada kalbinin üstünde açan. İsa'nın kilise nedir diye bir soru sormanız gerekiyor burada. Kilise nedir? İsa kilise kurdu mu? İsa bir kilise kurmuş değil. İsa diyor ki benim şu chest yani göğsüm benim kilisemdir diyor. Gül Allah'ın çiçeği, Tanrı'nın çiçeği. Baba Tanrı'nın çiçeği ama. Oğlunun değil. Bu oğlu. Şimdi gül sembolizmi bütün kurulduğu dönemde Hristiyanlık diye başlayan bu dönemde ki o zamanki adı Nazerenler. Hristiyan değil, Nazaretliler. İsa Nazaret'te. Nasıralılar yani dolayısıyla. Ve oradaki gördüğünüz İsa falan da sonradan hep yapılmış olan atıflarla. İsa gerçekte ilahiyat açısından söylüyorum, bilim adamları açısından. Yani günümüzün Hristiyan ilahiyatçılarının söylediklerini naklediyorum. Haçın üstünde değil, Starus denen tek bir kalasın üzerinde idam edildi. Böyle değil yani. İdam edildi, boynundan yani. Şimdi bu Katoliklik bu. Fakat bunu o günden beri kabul etmeyen Hristiyanlar da var. Mesela Mandeyan diye bildiği, Avrupa'da Mandeyan denen, Kur'an'da Subba diye geçen, Kur'an'da Subba diye geçen, Türkiye'de yanlış olarak veya Yezidi denen, gerçekte Yezdani denilmesi gereken insanlar var. Günümüzde de bunlar gazetelerde de artık sözü edilir oldular. Aziz Pierre ve Peter'e bağlı değiller. Vaftizci Yahya'ya ve Maria Magdalena'ya bağlılar ve onların gözünde İsa'nın yeri bambaşka bir yerde. Tapınak şövalyeleri vesaire o dönemde Yezdaniliğin bir kolu gibi olan, o günkü dönemde bir kolu gibi olan Asasinlerle, Haşhaşinlerle ve İhvan-ı Safa ile karşılaştıkları için Katolik Kilisesi'ne karşı oluyorlar. Katolik Kilisesi'nin hiçbir şekilde Hristiyanlığı temsil edemeyeceğini düşünüyorlar. Bir kiliseci olabilirsiniz. Kilise olsun ama hani papa mapa olmasın diyebilirsiniz. Bir papacı olabilirsiniz. Bu papa çok mühim papa. Yani ona bir takım değerler atfedebilirsiniz. Da papalık olsun diyebilirsiniz. Bunlar hepsi farklı şeyler. Papalık olsun ama bu papa üçkağıtçının biri dersiniz. Herkes şaşırır. Mesela adam gelir, bu papa mı ya boş ver ya bu bilmem ne der papa için. Ya adam galiba Müslüman oldu falan zanneder herkes. Halbuki adam makam olarak papalığı savunuyordur. Papalık makamını savunuyordur. Papaları savunmuyordur. İşine gelen bir papa gelirse ha der. Gül ve Haç Kardeşliği Protestan bir örgüt.
Kardeşliği vesaire.
Yani özellikle de 16. yüzyılından sonrasında papalığa karşı, onun otoritesine karşı mücadele etmek amacıyla kurulmuş olan bir örgüt. Jesus gibi bir adam mesela, büyük alşimist, onlar işte Isaac Newton'lar hepsi yani bütün hepsi papalığın şu üçlüsüne, Trinite var ya, baba, oğul ve kutsal, bunu kabul etmeyerek gelenler.
Kutsal ruh.
Meryem'i de kabul etmeyenler. Şimdi birileri kalkıyorlar efendim Paracelsus şöyledir de böyledir bilmeden konuşanlar var. Gül ve Haç'ın gelenek olarak geriye gidişi Gnostikler ve 2000 yıl önce var olan en önemli gizli teşkilat Cabiriler. Cabirilik Anadolu'dan çıkmış olan Kelt kökenli bir akım. Yahudilikle en çok mücadele etmiş olan akım. Cabiriler gizli bir teşkilat. Günümüzde de devam ediyor.
Papalık diyor ki Avrupa Birliği'nde Hristiyanlık esas dindir diye yazılsın diyor. Diyorlar ki hayır, biz böyle bir şey yazmayacağız. Katolik dininin özellikle adı dahi geçmeyecek diyor. Ve papalık da Avrupa Birliği'ne dahil değil, dikkat. Katolisizmin içinde gelip de Avrupa Birliği'nde bir tek grup vardı. Christians for Europe diye. Ben de o grubun liderleriyle bulunmuştum. Beraber seminerlere katılmıştım. Cizvit papazları bunlar. Onlarla bulunmuştum. 28 üyeleri vardı. Seçiliyor ya hani parlamenterler. Üyeleri vardı. Bu sayı giderek düştü. Şimdi 3'e kadar düştüler. Artık papalığın herhangi bir şekilde belirleyici olması istenmiyor. Papa birinci Jean Paul ne oldu? Adamı 33 gün papalık yaptı. 33. gün öbür tarafa gönderdiler. Bir yastık geldi. Allah'ın hikmeti, değil mi? Kilisenin hikmeti deniyor buna. Üstüne bir yastık kondu gece uyurken adam gitti. O sadece 33 gün papalık yapabildi. Yerine işte meşhur Wojtyla geldi. Sırada dahi olmayan adam papa yapıldı yani. Gnostikler için wisdom önemli. Wisdom hikmet yani. Bizim hikmet dediğimiz olay. Kelam ile hikmetin birlikteliği önemli. Ve bunlarla bir insanın tanrı olması mümkün değildir. Yani teofanik olması mümkün değildir. Veya Tanrı'nın insanlığa insan olması mümkün değildir. Antropomorfik olması mümkün değildir. Peki ne olur? Peygamber olur. İsviçre'de Sion diye bir kanton var. Ama bu Yahudi Siyonu ile ilgisi yok. Zion yani. O kantonun başpiskoposları bütün çağlar boyunca Avrupa'ya paralı asker temin etmiş olan kilisedir. İsviçrelilerin ordusu paralı askerlerden kurulmuştur. Yani İsviçre paralı askerler ülkesidir.
Çünkü çok fakir bir ülke. İsviçre şimdi zengin. Benim ilk gençlik yıllarımda İsviçre bizden beter durumdaydı. Yani ama sonra çok zengin oldu. 1955'ten sonra yani. 50'lerden sonra daha doğrusu. Ama İsviçre çok çok fakir bir ülkeydi yani. Ama işte turizm, murizm bir şeyler vesaire derken İsviçre zengin oldu. Gördüklerinizin hepsi İsviçre'nin St. Gallen, yani Katolik bölgelerinden toplanan çocuklar, gençler. Bunlar yetiştirilirler ve Vatikan'ın koruyucuları olurlar. Orta çağlar boyunca kilise şunlara parayı verip her seferinde bunları savaştırmıştır. Ama öyle bir İsviçre saati gibi çalışan iş ki parayı verdiler, dediler ki 3 ay 90 gün savaşacaksınız. 90. gün yeni para verilmediği takdirde tak silahı bırakırlar. Karşı taraf gelip 5 lira fazla verirse karşı tarafa geçerler. Şimdi böyle bir kültür Türkiye'de yok. Türkiye'deki ya bu masonluğun biliyorsunuz değil mi? Hani sözüm ona 33 tane derecesi var. Bu 33 dereceden birçoğu çeşitli şövalyelikler. Yani bilmem ne diyelim işte yılan şövalyesi, bilmem ne şövalyesi vesaire. Ama bizde o ünvanlar da yok. Çünkü bazı ünvanlar gül ünvanları 17-23 arası mesela 29 falan bizde zaten yok. Bizim dandik masonlarda yok yani. Doğru dürüst bizde toplasanız 3 ya da 4 mason çıkar yani. İstanbul'da Teşvikiye'de bir apartmanda yapılıyordu. İstanbul Gül ve Haç'ın başkenti idi. Profesör Io Cavallo'nun Gül ve Haç ve İttihat ve Terakki Masonluğu konulu doktora tezinin den söyledim şimdi.